Hava şartları
Çok güzel.
denize açılmayı engelliyorsa o zaman biz de dağlara açılırız.
Dağlara açılırız.
Hazır mıyız Canikom?
<laughs> Hazırız.
Bugün nereye gideceğiz? Bugün Göcek'i karadan dolaşacağız. Hiç böyle motorla girilebilecek sadece karayolunun çok zorluklarla devam eden arayollarından bakalım nerelere gideceğiz.
Vallahi rotalar sende. Ben de seninle beraber keşfedeceğim. Merakla bekliyorum.
Bir anda efsane bir yere geldik ya.
<laughs> Çok iyi bir yere çıkardın yolumuzu.
Rotamız nasıl?
Mükemmel bir rota bence.
Gerçekten enduro yapıyoruz bugün.
Tamamen doğa.
Enduro. Enduro'nun dibine vuruyoruz. Şu yolların güzelliğine bakar mısınız? Aslında konum vermek istemiyorum ama inanılmaz.
<laughs> Ama bir de güzel kısmı burası orman, burası deniz. Yani coğrafyamız mükemmel bence. Mükemmel.
Şu güzelliğe bakın ya.
Ama normal bir motorla olmaz yani Cem bu yollar, değil mi? Enduro gerekiyor.
Yes. Niye bastın ya? Ne haber? İşte benim karım be. Doğayla mücadele. İşte benim karım. Tırmanmaya devam ediyoruz. Evet, şu karşısı hangi ada Çiğdem?
Burası Yassıcılar.
Yassıcaların karşısında mıyız?
Aha, tam Yassıcıların karşısındayız.
Oh my god Çiğdemciğim baksana.
Bak, işte tam burası Cem. Karşıda Yassıcılar, gördün mü? Ne kadar güzel gözüküyor.
Şuradaki şamandırayı gördüm canım.
Gördüm, hatırladım.
Hatırlıyor musun?
<laughs> Oradan geçmemek lazım, biliyor musun? Oraya yakın geçmemek lazım. Denizin içinde orada kayalar var. <laughs>
Hava patlarsa vallahi ayva yeriz ha Çiğdemciğim.
Ya yağmur yağar mı dersin?
Bence yağmaz. Çiğdemciğim bir giyiniyor, bir soyunuyor, bir örtünüyor, bir gerçekten yani bana eşlik ediyor ama kamera yani arkada neler dönüyor neler.
Olsun. Her şeye hazırlıklıyım ben.
Hayrat da kapatmışlar.
<laughs>
Susuz kaldı.
Gerçekten yerler felaket.
Haydi.
Hadi bakalım.
Önce bir yolu keşfedelim.
Ben bir önden keşfedeyim diyorsun. <laughs>
Sen bir voltala bakalım.
Ben bir önden keşfedeyim.
Baksana şurası çok sıkıntılı.
Evet evet. Ben seviyorum yürümeyi Cem ya. Doğa yürüyüşü olur bana.
Hadi geliyorum ben.
Sen arkadan takip et beni.
Tamam.
Yaban domuzu falan çıkarsa merak etme. Onları savuştururum ben.
Vereyim mi?
<laughs> <laughs> Seni korurum. Hiç merak etme. Çok güzel gidiyoruz. Hiç merak etme. Tamamlayacağız.
Yürüyorum ben.
Tamam. Yani bu yolu çekmek istiyorum, görüyorsunuz. <laughs> Parkur böyle. Ve doğanın güzelliği. Tabii çok taşlık bir yol. O yüzden birazcık zorlanıyoruz. Ama bakın orman, deniz. Yani bu manzarada yürümekte de hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten işte bak dediğim şey buydu benim.
Baksana şuraya hayatım.
Baksana bak. Burada bir karmaşa var, görüyor musun? Bir düzen yok yani, karmaşa var. Ama karmaşa bile kendi içinde bir güzel. Vay. Çok güzel yerde durmuşsun. <laughs> Bunlardan her yerde var. Buraya hakim olmuşlar.
Çok zorlu bir parkur. Çiğdem yukarı çık bekle. Baksana şuraya.
Yaparsın sen. Çıkıyorum.
Yaparsın sen de. Dimdik. 300 kilo motor.
Gerçekten. Yalnız yürü yürü bitmiyor. Ve hep tepe. Çok dik. Ay. Bu tam bana <laughs> yürüyüş parkuru oldu. Süper oldu ama hastalıktan yeni çıktığım için eforum birazcık düşük. Yoksa daha iyi yürürdüm.
Cem, Japonların bir terapisi var biliyor musun? Adını şimdi hatırlayamıyorum da bakarım. Böyle ormana gidiyorlar. Ormana terapi mi öyle bir şey? <laughs> Türkçesi öyle bir şey olabilir.
Ne olabilir?
Ormana terapi. Ormanda streslerinin, böyle sıkıntılarının geçmesiyle ilgili.
Dağları bayırları çekiyor, farkında mısın? Allah'ın dağında ne araştırdığını sorabilir miyim? Allah aşkına Çiğdemciğim ya. Bak neredeyiz yani? Şu an gerçekten inanılmaz bir ara yerdeyiz yani. Ne araştırıyor?
Ya orman banyosu diye bir şey var ya, onun Japoncası vardı da aklıma takıldı falan.
Ya şeye bakar mısın? Polen.
Japonya'da yapılmış bir araştırması var onun da, 24 ayrı ormanda yapmışlar.
Heh.
Ona bakıyordum. Yani işte bu ormanın iyileştirici gücü, ormanda gezindiğin zaman salgılanan işte bu maddeleri soluman, ondan sonra buradaki bu oksijenli bol ortamı alman ve sakinleştirici gücünü kalp atım üzerine, kortizol üzerine etkilerine falan bakmışlar. Ve tahmin edersin ki hepsinde çok anormal derecede iyileştirici bir etki görmüşler.
Evet. Bu bilgi için teşekkür ediyoruz efendim.
Dur Cem, ben burada ineyim.
Yola bak. Ah benim endurocu karıma bak sen. Yayan enduro yaptı. Kaskını da hiç çıkartmıyor. Domuzlara karşı önlem.
Ayı çıkarsa <laughs> kafamı ısırmasın. <laughs> Yaban domuzu çıkarsa bir kafada ben atacağım ona.
Ay kıyamam ben kuzucuğuma ya.
<laughs>
Evet. Aşkım önümüzde aşmamız gereken çok az tepe kaldı, merak etme.
Oha Cem, onu görmedim ben.
Yok yok, oradan sağa döneceğiz. Şu dağın önünde sonra göle geleceğiz. Sarsala'nın oradaki.
Ya ona ben yürüyorum o zaman.
Yürüyor mu?
Hı hı.
Sana dur bıçak ayarladım ya. Gerçekten.
O ne be? <laughs>
Vallahi. Çok acayip bir bıçaktır bu.
Gerçek mi?
Evet. Cebinde bulunsun.
Hmm. Bu yol doğru olmasa gerek Cem. Buradan çıkmamız biraz zor gözüküyor.
Evet Çidoş.
Kaldık mı? <laughs>
Burası geldiğimiz.
Arkamız.
Burası.
Sarsala'ya gidiyor.
Hayır hayır, Bedir Rahmi'ye gidiyor burası.
Öyle mi?
Bedir Rahmi'nin koyun sancak tarafı, sağ tarafına geliyor.
Hı. Orada bir işimiz yok.
Oradan ama Sarsala'ya geçiş yok.
Bu yol?
Bu yolu çıkmamız lazım.
Ama çok dik yani bu Cem.
Buradan sağ yaptığımızda aslında Sarsala'nın o gölün oraya geliyoruz. Yani motocross olsa çıkarım. %45'ten fazla eğim var.
Ama işte riskli yani.
Ama çıkan olmuş yani. Ben bir yolu bir daha check edeceğim ya.
Sen kendin bir yürüyerek çık bakayım. Ben çıktım, çok dikti. Ama böyle riskli bir yolsa boş ver.
Bu taraftan gidemem çünkü bu tarafa da eğimli. Buradan gitmem lazım. Şu yoldan gidiyorum. Burada da hiç durmamam lazım. Eğer yani durakladığım an yan yatarım. Yan yatarsam da Çiğdem Karas'ta. Neresi kız?
Buradayım.
Domuz momuz kapmasın. En sakat yer de burası. Burada da kendimi bu tarafa atmam lazım. Ya tek bir yerde kaldık. ATV ile falan ya da UTV ile anca çıkılır. Çiğdem'i görüyor musunuz? Yolun bundan sonrası aslında şekerpare. Şimdi biraz daha ilerledim. Baktım. Velev ki oraya çıktım. Ama şeyi çıkamam yani. Daha başka neler çıkacak karşımıza. Başka bir rota. Hadi bakalım şimdi. Çiğdem Karas'ı anlat. Mahvoldum. Ter içinde kaldım. Ter içinde kaldım. Şu an inanılmaz bir akımdayım. Bir de yani Enduro'da çıkmak dert değil, inmek dert. Bu kadar rampa çıktık. O da beni düşündürüyor şimdi.
Evet, arayolu bulduk.
Neyse ki çok şükür geri dönmemize gerek kalmadı.
Lan çamurda gitmek daha zor ha. Allah, şuraya bak.
Evet, çok çamurlu yollar. Taşlardan çamurlara terfi ettik. O her yer çamur. Bana <laughs> yürümek var bu gezide. Anlaşıldı. Görüyor musunuz yolları?
Bak buradan değil de soldan gideceğiz.
Hı.
Ama burada ilk, yani burada şu kenara geçerim. Şimdi o
Biz bu yoldan gideceğiz.
kenardan gelirim.
Hı.
Ya yatarsam yalnız cumburlop suyun içinde.
Burada ben sıkıntı görmüyorum da o ilk baştaki yerde daha sıkıntı var. Bana da burası daha iyi geldi. Ama bunun da girişinde biraz zorluk var. Ben sanıyorum.
Hayır, ittir. Gagadan bastırma. Şu şeylerden bastır.
Neyden?
Amortisörlerden. Heh.
Buradan.
Heh. Hadi aslanım. 1, 2, 3.
Of. Zara zora döndürdük ya. Şimdi şu ara yola girecek. Bu taraftaki yola. Heh, evet, ben de oraya demiştim.
Yes, birinci aşama bitti.
Ah. İneyim mi? Ay, ineyim ben.
Hayır hayır. Şu an inecek pozisyon değil.
<laughs> Bravo Becem. Aferin sana.
Bir şey bitti, öteki başladı. Şimdi bak buradan geçemeyiz. Burası batak, gel bak.
Geçersin sen buradan ya.
Geçelim de aşkım, batak mı değil mi burası? Suyun şeyine bakmamız lazım.
Yok ya, batak değil.
Değil mi? Geçer misin?
İnşallah.
Her yer öyle.
Ya Allah bismillah. Oha geçti be.
Çok güzel ya.
Yani kopilotum olmasa ben ne yaparım ya?
Yalnız bu macerada bana düşen yürümek oldu.
Şu manzaranın güzelliğine bak ya. Bugün gerçekten reset attık ya.
Arada böyle güzel yollar da olsun ya.
Bak ta şuradaydık Çiğdem.
Aa, nereden nereye geldik? Şu gördüğümüz şuradaki yolu geçtik. Evet, yola çıktık. Şu yoldan geldik. Normal yolu bulduk. Evet, süper.
Sonunda asfalta çıktık. Yaklaşık 3 saat enduro yaptık. 3 saat, 3,5 saat hatta.
Ay, bayağı sürdü.
Çamur, dere, tepe ve bir anda efsane bir yere geldik ya.
<laughs> Çok iyi bir yere çıkardın yolumuzu.
Kütüphane. Bakar mısın şuranın güzelliğine? Gel bakalım.
Gel bakalım.
Ne haber? Allah Allah, kütüphane burası. Biz neredeyiz şu anda? Aa, çok güzel. Burası hangi köy şimdi?
Kırca Gedire.
Kırca Gedire. Aa, ne kadar güzel. Köyün kütüphanesi. Ben böyle ne kadar şanslısın yahu. Ay burada ders çalışmak harika.
Ay sobaya bak, çok şeker.
Yanıyor şu an.
Bir iç göl var ya, o göle giden yol var mı?
Koca Gölü diyorsunuz.
Hı hı.
O Sarsala'dan önce Dalaman'ı geçmeniz lazım.
Evet, yaklaşık 4,5-5 saate yakındır. Dağ tepe bayır. Sonra çok... Hangi ne köyüydü ben? Köyü ilk defa duydum hayatımda.
Kırca, Gedire mi? Gedire Kırca mı?
Heh. Oradan da ara yollardan Büyük Sarsala'ya çıkan yoldayız şu anda.
Evet. Burası da Koca Göl.
Burası da Koca Göl. Ben bu gölü çok beğeniyorum. Çok efsane, çok yani şu an ışık yansımasından belli olmuyor çekeceğim ama acayip bir coğrafyası var buranın.
Aynen. Ben de çok seviyorum.
Neredeyiz? Yine keşfetteyiz.
Dalaman'a, evet, Dalaman'a çok yakınız. Sarıgerme'nin
Fevziye.
arkasındayız. Fevziye Köyü, evet.
Fevziye mi?
Vallahi bu mavi kapı diye geçiyor ama mükemmel bir renk değil miydi? Acayip beğendim. Kükürtlüymüş suyu.
Ben girerim ama insana var.
<laughs>
Kilotla girsek ne olur ya?
Ay.
Ben gireceğim. Ben bir ayak barnaklarını sokayım diyorum.
Şuraya bak ya, çok güzel. Cüp atlayasım var. <laughs> Bu bir haksızlık ama.
Sen de sok, çok güzel.
<laughs> Islanacaksın, dikkat et. Evet, bunun içinde bir de kalsiyum ve selenyum da varmış. O yüzden cilt hastalıklarına, kas, eklem hastalıklarına çok iyi geliyormuş Cem. Kükürt varmış, saça, her şeye iyi geliyor.
Bence sen de girmelisin. Yüzeriz biz burada. Yarın gelelim.
Ama bak dedikleri çok doğru. Rengi falan harika ama uzun süre durduğun zaman bu kükürtlü koku biraz rahatsız edici olabiliyor yani. Hani manzarası müthiş de. Koku almıyor musun sen?
Diyorum.
Yo, bayağı kokuyor ya. Bayağı kükürt kokuyor.
İyi ki geldim, bir şey yok. Bak direkt kaynağına sokuyorum bak.
Gerçekten öyle oluyor.
Bak direkt şifa.
Ben yüzümü yıkayacağım ya.
Bak. Bak direkt kaynağı parmağımla tıkadım.
Allah'ım.
Oo. En şifalısı bende. Çiğdem ne yapıyorsun hayatım?
Tuzlu su değil mi? Şeyin tadı tuzlu su gibi.
Kükürtlü kükürtlü. Direkt kaynağından yıka hayatım, kaynağından.